Bu dünyada belki en hafife alınan, fark edilmeyen, yine de sözcüklerimizin içinde, kalemimizde, kağıdımızda, belki şu an en yakınımızda bir dolap, bir pencere veya kapı şeklini almış vazgeçilmeyen sessiz dostlarımızdır onlar. Farklı türlere sahip oldukları gibi farklı karakterlere de sahiptirler. Anlayan anlar onları. Ağaçlar da bizim gibi çeşit çeşittirler şu alemde. En çok rastladığımız ve hiç anlamaya çalışamadığımız ağaçların dillerine kulak versek kim bilir neler anlatırlar geçmişe ve bize dair. Her ağacın hikayesi başkadır. Binlerce yıldır savaşlarımızda, kavgalarımızda, bencilliğimizde, çılgın tüketimimize, savurganlığımıza tanık olan ve en çok zarar gören meşe ağacının hikayesini dinlemeye ve anlamaya ne dersiniz? Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçe. Nazım Hikmet Ran.
Meşe, Anadolu'muzun asli ağaç türlerinden bir tanesidir. Ve dolayısıyla ülkemizin her yerinde görebiliriz. 18 tane meşe türü bizim ülkemizde doğal olarak bulunmaktadır. Şu gördüğümüz de burada yanda gördüğümüz de bir meşe türü. Ve burada tohumdan yetişmiş bir meşe. Bunların yaklaşık olarak boyları yine 25 metreye kadar uzayabilir. Geniş kök yapar ve bunların sürgün verme özelliği vardır. Kök kesilse bile oradan sürgün verir ve yeniden meşe ağaç olarak büyümeye başlar.
Çok kullanışlı ve ekonomik değeri yüksek bir ağaç türüdür. Birçok sanayi dalında kullanılan bir kerestesi vardır. Çok geniş çap yapabilir. 60-80 santim çap yapabilen meşelere, eskiden kalma meşelere rastlanmıştır ve bunlar da bir ekonomik değer taşırlar. Meşe her türlü toprakta ve her türlü iklim şartlarında yetişebilen bir ağaç türü olduğu için ve bunların bir de kök yapısı çok geniş, yayvan ve aynı zamanda dibe kadar da giden, hatta 25 metre kadar derine giden meşe kökleri saptanmıştır. Dolayısıyla bu meşe köklerinin böyle yayılmış olması toprak erozyonu açısından da çok önemlidir. Erozyonu önleyen çok önemli ağaç türlerinden bir tanesidir.
Avrupa'nın birçok ülkesinde oldukça yüksek fiyatlara satılan trüf mantarı Türkiye'de yaygınlaşıyor. Dünyada siyah elmas ve kralların yiyeceği olarak adlandırılan trüf mantarının Türkiye'deki ilk ormanı Denizli'de oluşturuldu.
Sobalarında kuru da meşe yanıyor efem. Sobalarında kuru da meşe yanıyor efem. Dönüyor da dönüyor.